Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan cuma Akşamı Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarından, karelerinden, kamera arkası görüntülerinden sizler için kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizleri de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri atmayı, yorum atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımda bir yeni videolar atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.